Siyasetin her alanındaki riyakarlığın izahı olabilir. Hayatı boyunca kendisine karşı mücadele ettiğiniz, attığı her adımda karşısına çıktığınız bir liderin vefat yıl dönümü törenine katılabilirsiniz. Asla inanmadığınız, hatta ontolojik olarak karşı çıktığınız pek çok davranışı ve sözü sırf günübirlik siyasi çıkarlarınız için rahatça sergileyebilirsiniz. Ancak ittifak ortağı olduğunuz partinin mensupları tarafından kandırılıp terör örgütüne teslim edilen evlatları için yüreği yanan annelerin karşısına dikilip de aynı yüzsüzlüğü sergileyemezsin. Yüreği yanan annelerin karşısına dikilip de aynı yüzsüzlüğü sergileyemezsiniz. Aynı yüzsüzlüğü sergileyemezsiniz. Önce kendisine tanınan tüm fırsatlara, açılan tüm kredilere rağmen terör örgütüyle arasına mesafe koymayı başaramayan veya bunu istemeyen parti konusunda mertçe bir tutum ortaya koyacaksınız. Şimdi ben ana muhalefete soruyorum. Siz bu partinin yanında mısınız? Karşısında mısınız? Bunu açıkça söyleyeceksiniz. Bunu açıkça söyleyeceksiniz. Ankara'dan İstanbul'a omuz omuza, dirsek dirseğe yürüyüş yapacaksın. Terör örgütünün mensupları ile beraber yürüyeceksin. Ondan sonra da bizim onlarla bir ilgimiz, alakamız yok diyeceksin. Kimi aldatıyorsunuz ya? Kimi kandırmaya çalışıyorsunuz? Bu millet bunları yutmaz. Kimi aldatıyorsunuz ya? Kimi kandırmaya çalışıyorsunuz? Bu millet bunları yutmaz. Ve ondan sonra utanmadan, sıkılmadan Diyarbakır annelerine, şehit ailelerine, gazilere gideceksiniz. Aksi takdirde işte Diyarbakır'da olduğu gibi yüzünüzdeki sahte demokrat maskesini hemen indiriverirler. Benzer ilkesiz tavırlara, kadınlara yönelik pek çok taciz, tecavüz, baskı, şiddet ve hatta cinayet hadisesinde de
Şu anda ana muhalefetin teşkilatlarında
şiddet var mı? Tecavüz var mı? Taciz var mı? Ne ararsan bulunur derde devadan gayrı. Ana muhalefet partisinin hali bu.
Bunlar tacizi ve tecavüzü yapan kendi mahallelerinden biri ise hemen affedersiniz yollu diye önce kadını yaftalamaktan çekinmezler. Bunlar taciz eden, şiddete başvuran, hırsızlık yapan kendi partilerinden biri ise hemen sahte komisyonlar kurup faili temize çıkarmakta pek mahirdirler. Bunlar şiddete ve tacize uğrayan kim olursa olsun, faili kendi meşreplerinden biri ise görmezden gelme, hadisenin üstünü kapatma konusunda birbirleriyle yarışırlar.
Bakın şimdi CHP'nin içinde taciz tecavüz vakaları oldu mu? Oldu. Tabii ki olacak. CHP'nin içinde taciz tecavüz vakaları oldu mu? Oldu. Tabii ki olacak. Tabii ki olacak.
Bunlar baskıya uğranan kadının önce başına sonra duruşuna bakarlar, ona göre konuşurlar veya susarlar. Bunlar kadın cinayetlerinde bile failin veya maktulün kimliğine göre pozisyon alırlar. Kadınların yaşadığı sıkıntılar konusunda böylesine ilkesiz hareket edenlerin kendi seçtikleri örnekler üzerinden yürüttükleri kampanyalardaki dili ve niyeti biz gayet iyi biliyoruz. Biz önce insan diyoruz. Onlar sadece kendi ideolojik hesaplarının peşinden koşuyor. Biz herkes için hak ve özgürlük diyoruz. Onlar sadece kendi fikirlerinin, hayat tarzlarının özgürlüğünü istiyor. Biz büyük ve güçlü Türkiye'nin inşası diyoruz. Onlar her şeyi yeniden 20-25 yıl öncesine döndürmeyi vaat ediyor. Biz yeni ve sivil bir anayasa yapalım diyoruz. Onlar darbe anayasasından bahsediyor. Biz salgınla mücadeleyi kazanıp fırsatları değerlendirelim diyoruz. Onlar Türkiye'yi dünyaya şikayet etmekle meşguller. Ey ana muhalefet partisinin başındaki adamcağız. Sen ne zamandan beri şu anda devletin aşıları parayla sattığını söylüyorsun? Ya bu ne utanmazlıktır ya. Ne vurdum duymazlıktır ya. Dünya şu anda aşı arıyor, aşı. Bulamıyor. Biz aldığımız aşıları süratle belli kategorilerde hemen sahiplerine ulaştırmaya çalışıyoruz. Önce ne dedi? Ben vatandaş Kemal'im. Sıram ne zaman gelirse o zaman aşımı yaptıracağım. Niye gittin yaptırdın? Niye gittin yaptırdın? Ya zaten her şeyde böylesin.